Herkese merhabalar. Enfes Tatlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes mi enfes brownie tadında herkesin bayıla bayıla yediği çikolatalı ıslak kek tarifini paylaşacağım. Malzemeler: 3 yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı un, 4 yemek kaşığı kakao, 2 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilya. Sosu için 1 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket bitter çikolata. Yapılışı: 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri kabımıza alalım ve çırpmaya başlayalım. Beyazlaşıp köpük köpük olana kadar iyice çırpalım. Sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı ılık sütü ekleyip 5-10 saniye çırpalım. Daha sonra 1,5 su bardağı un, 2 paket kabartma tozu ve şekerli vanilyayı eleyerek malzememizi ekleyelim. 4 yemek kaşığı kakaoyu ekleyip iyice çırpalım. Daha sonra yağlanmış dikdörtgen borcama dökelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 35 dakika pişirelim. Sosu için tencereye 1 su bardağı sütü,
Yarım su bardağı sıvı yağı,
1 su bardağı toz şekeri, 3 yemek kaşığı kakaoyu ve son olarak 1 paket bitter çikolatayı ekleyelim. İsterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. İyice kaynayana kadar pişiriyoruz. Fokurdadıktan sonra ocaktan alıp soğumasını bekliyoruz. Kekimiz iyice pişip soğuduktan sonra dilimleyip sosumuzu döküyoruz.
Dilediğiniz gibi süsleyip hazırladıktan sonra servise hazır. Ben fazla ıslak sevmediğim için bu şekilde yaptım. Siz isterseniz daha ıslak tercih ederseniz sosunuzun ölçülerini çoğaltıp hazırlayabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda yapmamı istediğiniz bir tarif varsa yorumlara yazmayı unutmayınız. Şimdiden herkese afiyet olsun.